Bir Gökçeada'da bir konferans yapılıyor. Yani Gökçeada için bir konferans yapılıyor. Yapılacak. Şimdi ben buradan ihbar ediyorum savcılara. Dışişleri Bakanı'na ve İçişleri Bakanı'na. Bak, buradan ihbar ediyorum. Yani bunu nasıl duyurursunuz bilmiyorum. Bu yayından duyurun. Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, İstanbul Valisi ve savcılıklara ihbarda bulunuyor. 24 Eylül, bu 28 Eylül 2024'te Atina'da Helen Vakfı tarafından, yani Helen Yunan Vakfı tarafından Atina'da bir konferans düzenlenecek. Konferans Fener Kilisesi papasının, başpapazının yani Bartolomos'un himayesinde yapılacak. Atina'da, Yunanistan'da bir konferans yapılacak. Helen Vakfı düzenleyecek. Ama Atina'daki bu konferansın himayeden yaptıran kim? Türkiye Cumhuriyeti'nde Fatih Kaymakamlığı'na bağlı bir adam. İmam seviyesinde bir adam, başpapaz. Bu adam yapacak. Ve konferansın ismi Pan Imroz Konferansı. Ne demek bu? İmroz Gökçeada.
İmroz Gökçeada'da.
Gökçeada'nın birleşmesi konferansı. Ve bu adam Gökçeadalıları, Gökçeadalı Rumları, Rum kökenli vatandaşlarımızı Eylül'de Atina'da yapılacak olan konferansı Gökçeada'da çağırdı. Büyük Gökçeada Konferansı diye. Büyük Gökçeada Konferansı diye. Şimdi bu konferans çok önemli bir konferans. O da şu. Konferansın şeyi bu, ilanı bu. Yunanca. Yunanca ilanı. Ve burada Gökçeada ve Bozcaada var. Her iki ada için yapılıyor. Gökçeada'nın bir parçası sayılıyor Bozcaada ve her iki ada için yapılıyor. Ve burada bu konferansta İmrozlular Derneği diye bir kongre yapılıyor. Çalışmaların açılışını da, bu konferansın açılışında aynen böyle. İlanda bu yazıyor. Şu ilanda. Diyor ki kongre saat 9.30'da başlayacak, 17.30'da sona erecektir. Çalışmaların açılışını, yani Gökçeada'nın Birleşmesi Konferansı'nın açılışını ana konuşmacı olarak da yer alacak olan, hem açılış yapacak hem de ana konuşmacı olarak da yapacak olan ekümenik bak yani Halife Patrik Hazretleri Bartolomaios yapacaktır. Bu konferans Makedonya, Trakya, İmroz Derneği ve Tenedos Derneği Tenis ile işbirliği içinde gerçekleştirilmektedir. Ve Ekümenik Patrik Hazretleri Bartolomaios'un himayesinde düzenlenmektedir. Burada yazıyor. Onun himayesinde. Atina'da düzenleniyor. Bak şimdi. Dışişleri Bakanlığımız duyuyordur herhalde. İçişleri Bakanlığımız herhalde duyuyordur bu rezaleti. Ve kongrenin amacı İmroz ve Tenedos halklarını ilgilendiren güncel ve evrensel sorunların konularının ele alınması, özellikle de geleceğe yönelik olarak Atina'dan yapıyorlar bunu. Yerel kalkınma ve İmroz ve Tenedos'taki Rum topluluklarının yeniden canlandırılmasıdır. Yeniden canlandırılmasıdır. Özellikle gençlerin eğitiminin Pontuslu, siz Pontuslusunuz diye Trabzon'daki gençleri burs veriyorlardı ya bu Yunan vakıfları. İşte bakın burada da Gökçeadalı gençlere dikkat. Eğitimin ve istihdamın İmroz ve Tenedos'un yeniden doğuşu. Gökçeada'nın yeniden doğuşu ve ekonomik kalkınması için itici güç olarak merkeze alınacağı kongrede 3 ana tematik başlık üzerinde durulacaktır. İmroz yani Gökçeada ve Tenedos sorunlar, çözümler, gelecek perspektifleri nasıl birleşir? Nasıl yeniden doğulur? Doğulur. İslam girişimcilik ve sürdürülebilirlik filan filan diyor. Peki ben size bu Gökçeada için, Gökçeada büyük tehlikede. Gökçeada için Avustralya'da konferans yapılıyor. Bakın. Gökçeada da Avustralya'da, Gökçeada için Avustralya'da konferans yapılıyor. Bu adam kim peki? Sydney'deki adamı kim peki bunu yapan kim? <laughs> Bu ekümenikliğe kendini iyice kaptırmış, devletin de bu konudaki böyle biraz gevşek duruşunu fırsat bilmiş, bu Bartolomaios'un tefrik ettiği, tayin ettiği adam. Adam. Bu adam Avustralya Başpiskoposu Makarios adı da. Makarios ismi de bir şeyler hatırlatır herhalde 1974'te. Diyor ki Sayın Makarios yemekten sonra yaptığı konuşmada İmroz'dan, yani Gökçeada'nın, adanın acılarından ve zorluklarından, ancak aynı zamanda Ekümenik Patrik Sayın Bartolomeos'un inisiyatifiyle bilmemlerin himayesiyle İmroz Tenedos Metropoliti Sayın Krilos'un himayesi ve İstanbul'daki birçok değerli soydaşın, bunlar arasında Sayın Lakis Vingas'ın da yer aldığı çabalarla gerçekleştirilen modern umut verici başarılarından bahsetti. İmroz'da bir şeyler yapıyoruz diyor. Gökçeada'da bir şeyler yapıyoruz diyor yani. Ondan sonra Mayıs 2017'de diyor adayı ziyaret ettim diyor. O adayı ziyaret edenlerden bilmem neden geçmişte buralarda bilmem neyi gördüm falan filan diyor. Ve burada Gökçeada'da neler yapılabilir?